Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granma'yı on beş dakikadan önce bitireceğiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny on beş dakika bizim için iyi ama şey de olabilir.
yirmi yirmi.
yirmi de olabilir. yirmi orta, on beş daha iyi.
Aga ben bir tane gazolini alıyorum.
Ama
Of. Bu ne ara bir dakika oluyor ben anlamıyorum.
hiçbir şey görmüyorum.
Aga orta kat bende ya.
Orta kat dedim ya. Kerem ben üst kat.
Harbiden daha yeni fark ettim.
Silah buldum. Şapkanın parçasını buldum. Şapkanın bir tane parçası lazım.
Aga tam belli olmuyor ki neredesin.
Devam edelim.
Şimdi bu benim peşimde.
Burada bir şey yok. Şuraya bakalım. Burada da başka bir şey yok.
Balkon.
Burası kilitli.
He?
Balkon ıslak olabilir.
Murat abi.
Devam.
Ha abi. Sen çıkmadın, balkon ıslak mı?
Yok la değil lan. Olabilir dedim.
Tamam.
Devam edelim.
Terlik ver.
Yok yok.
Şimdi biraz kalabalık yerdeyiz arkadaşlar. Ee, olabilir.
Hey dostum, Chester, Michael.
Aga bir tabanca, bir şapkan parçasını buldum. Bir tane şapkan parçasını bulduk mu?
Oo babam ile yani evde bağırmaya zaman arıyor.
Bana
Devam. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Bir tane füze buldum.
Abi Granny'yi ben gördüm şu an.
Ben çoktan gördüm. Bir tane shotgun mermisi.
Yok ben görüyorum ya, suyu falan yok burada.
Aga üst kat bitti.
Aga ben orayı kontrol ettim.
Ama dışarı bahçeyi kontrol ettim değil mi?
Aga ben daha oraya gidiyorum şimdi.
Bahçede aldım baltayı.
Tamam.
Burada benzin şeyi var.
Benzinleri o zaman tamamladık. Şimdi bu benim peşimde.
Bir tane şapkan parçası var mı? Sen şu an dışarıda mısın?
Bir tane daha shotgun parçası var.
Ee, sen de buldun mu?
Aga şu an bir tane mi shotgun parçası lazım?
Evet tamam.
Kaç tane sen shotgun parçası yerleştirdin oraya?
Daha yerleştirmedim de iki tane buldum.
Biri en alt kattaydı zaten. Onların hepsini getirdim.
Aga baltayı buldum.
Tamam aç.
Şimdi tepede altı mı açayım yoksa üstteki şeyi mi açayım?
Neyi?
Baltayla.
Nereye mi nereye mi ya? Aga bekle, daha alt kata hiç bakmayalım. Aa, aa, şey sürünen. Tamam aga, başka bir bakmadığımız yer var mı? Hayır aga. Kitabı bulduk. Bulamadık. Aga ben bir tane daha füze buldum. Hadi gel aşağı gidiyoruz.
Aga şapkanın parçasını buldum. Şapkanı yapabiliyoruz.
Tamam git yap.
Aga sen bu orta katı nerede
Komple aldım.
almamışsın? Aga bazı odalarında hiç yalnız aga dört dakika oldu bir tık daha.
Sen gel aşağı kata açıyorum.
Şapkana gerek yok ya.
Evet aga zaten tabanca yetiyor. Hadi hadi. Evet, koş. Tamam. Aga pilin yerine koş.
Ama hiç biz fırsat bulamadık ki adam akıllı.
Ben iki tane buldum.
Tamam iki, ben bulamadım ki ben. Aga.
Hı.
Aga. <laughs> Zaman kaybediyoruz. Buradaki füzeleri yerleştirdin mi?
Hı hı. İki tane hepsini koydum. Aga ben benzin doldurmaya gidiyorum. Tamam. Sen, sen niye anca ölüyorsun ya?
Aga ben bunu burada değil zannettim. Dikkat et.
Nerede ki?
Orada kapının orada.
Tamam aga ilerlemiş. Aga onun çıktı odada bomboş. Hiçbir şey yok.
Kuvvete bak, kuvvete.
Neyin kuvvetine?
Ya kuvveti değil. Banyo yapma şeyi var ya kaldı.
Ne ben yapma ya? Aga bir dur ya.
Ver.
Nereye gidiyorsun aga?
Kuvvet, kuvvet.
Ona baktım baktım. Sen benimsin diyor.
Ya bu da amına. You are fire. Şimdi çıkacağım şak diye yüzüme atlayacak. Çıkayım mı? Sen buldun mu kerpeteni?
Çoktan aga ben aldım kıyafetini. Gel şuraya gir.
Neredesin?
Şuraya girdim aga ben.
Bulamadım.
Benzin takma yerine gittim aga.
Orada loot var mı? Geleyim mi?
Bilmiyorum aga. Var mı yok mu?
Gelmeye gerek yok.
Dur.
Kerpeteni ver bana. Neredesin?
Ben benzinleri dolduruyorum aga şu an.
Tamam, kerpeteni versene bana.
Aga şu an veremem.
Tamam aga şu an tekrar doldurmayacağım. Ver kerpeteni.
Aga iki benzin de doldurdum. Al kıyafetini atayım. Bir. İki. Çok iyi oynuyoruz he. Üç.
Nazar değecek.
Aga fena mı oynuyoruz biz?
Biraz güzeliz.
Aga aa, kitabı bulamadık aga.
Tabii sen bulamamış mıydın?
Hayır.
Buldun diye biliyorum ben.
Yok aga. Bulamadım. Allah. Aga ben üst kata çıktım.
Abi kapı, kapı için başka gerekli ne var?
Aga anahtarlar bir de kodlar.
Hayır. Dikkat alt katı şey atı.
Aga üst kata mı attın?
Üst kata atmadım. Üst kata atmadım.
Aga nasıl bulamadık kitabı?
Ama en lazım olan şey.
Aha aga bir tane daha füze buldum. Bir tane füze kaldı.
Aga alt katı cam kırıklara atıyorum.
He, doğru söylüyorsun.
Atıyorum alt kata.
İkimiz yaparız.
Niye atmıyorsun?
Aga bulamadık mı yani harbiden?
Aga şu an tek sorunumuz kitap.
Evet, kitabı bulsak çok rahat bitecek oyun. Kitapların arkasında olabilir.
Aga nerede kitap?
Keşke bir bilsem aga kitaplar nerede. Aga buldum.
Buldun mu kitabı? Üst kat gel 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 üst kat üst kat.
Granma nerede ki?
Neredesin?
Aga ben geberdim.
Geberdin mi?
Dolaba son saniye girdim. Dolabı açtı beni kesti.
Kesmedi kesmedi benim sayemde benim sayemde.
Niye?
Ben oraya geldim baktım sen sanki kesecekken.
Aga onunla alakası yok bence ama.
Aga ne alaka?
Aga yerde anahtar var, onu al. Ya da alma, fark et.
Açtın mı?
Açtım aga. Alıyorum.
Aç. Aldım.
Aga şimdi tablonun arkasındaki koda bakalım. Aga bu kod niye yok?
Aga burada geldi geldi geldi.
Aga şu odaya gir.
Tamam odaya girmeye kadar gerek yok.
Aga tablo nerede ki tabloyu açtın sen çıktı? Kod?
Aga tablo bu arkasındaydı. Aa daha açmadık ki biz. Alt, bir dakika.
Neyi açmadık?
Alt katı bir aç. Aga bir dakika tablo. Orada bir yer tablo şu an açık değil. Aga yavaş. Aga yavaş ya.
Aga gördü beni.
Senin yanına mı geldi? Ha? Kesiyor mu seni?
Aga kaçabilseydim kaçabilirdim ama kaçamadım.
Tamam.
Sıkıştım arada.
Ben bastım.
Aga bu valla mal yastığın altına bakıyor. Aga hadi ya.
Yatağın altına mı bakıyor?
Aga hadi bitirmemiz lazım. Aga ben bir tane füze kaldı aga. O bir füzeyi bulsak oyun bitiyor. Aga sen kabloyu getirsene abla, kablo.
Salak bu he. Bu çok yaşlanmış. Yiyeceğiz bir dakika.
Aga kablo kesiciyi getir. Acil kablo kesiciyi getir.
Ama o merdivenlerin orada, merdivenlerin orada bir dakika. Aga kod yok.
Aga. Aga bekle.
Bütün tabloların arkasına bak.
Aga başka tabloda çıkar belki.
Aga hemen dibimde ot. Aldım aga kerpeteni.
Kerpeteni niye aldın?
Aldım. Aga aşağıdaki tuvaletin içinde son şey kesin. Son pil.
Aa.
Aşağıda o.
Elektrik yok ki hem biz bunu girek.
Evet aga bak pili burada buldum.
Bak no power diyor.
Aga ben pilin nerede çıkacağını anladım bu arada.
Tamam bak al.
Çok zekiyim. Aga pili takmaya gidiyorum şu anda.
Aga on iki dakika oldu, on beş dakika. Aga hızlı. Aga on beş dakikadan az saniye.
Aga kodu bilmiyoruz ki.
Aga kodu ben şeyini ayarlayacağım. Sen bak al.
Aga hep aynı kod mu ki?
Bilmiyorum bilmiyorum. Aga buradaymış. Aha açıldı.
elli üç seksen iki kırk iki idi önceden kod.
Aga kod burada var mı? elli üç.
seksen iki kırk iki idi önceden.
Tamam sen yaz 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 onu yazıyor mu? Tamam ben bunu burada oyalıyorum.
Aga ben yazamam, bu beni takip ediyor.
Hayır hayır ben. Sen şeye çıkmayacak mı?
Aga çıkamam, bu mal kadın arkamda.
Hangi yaşlı mı? Sana bakacağım diye ölüyordum. Ya şimdi ananısını da dayısını.
Aga benim on dört dakika oldu bu arada.
Benimki de. Şifre kaçtı?
elli üç seksen iki kırk iki olması lazım.
üç elli üç seksen iki kırk.
seksen iki kırk iki. Aga şu enter'a tıkla. Olmadı.
Hayır ve beni öldürdü. Son canım var bir de. Aga hızlı olmasın. Ay.
Aga ben nereden bileyim kod nerede şu an? Beni yedi. Aga. Kodu bulmamız lazım aga.
Aga.
Aga yirmi dakika olsa da olur. Yine hızlı oluyor. otuz bir dakikaya göre. Eskisine göre yani. Çok daha hızlı. Burada fena cinayetler işlenmiş.
Hocam, hocam.
Şu an arkadaşlar
Kodu arıyoruz sadece.
kodu arıyoruz ve kodda
Öyle bir yere saklamışlar ki.
acaba nerede reklam izlesek de yani reklam da izlenemez ki. Aha.
Ne aga kod?
Bulamadım. Burada zannettim. Kağıt dökük ya. Yalnız bir de şu mutfağa hiçbir şey eklememişler. Abi üst katta da olabilir. Ben orta kata bakıyorum. Sen üst kata çık.
Aga ben şu an orta kata bakıyorum asıl.
Tamam.
Sen üste çık. Aga acaba nereye attım ve ben neredeyim?
Aga senin olduğun yerde değil şu an. Aga alt katı geliyor haberin. Ha tamam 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 tamam. Gel gel gel. Alt katı gitti o. Mal.
Aga tüm tabelalara bak.
Aga illa bütün illa tabelaların arkasında olacak da değil ya.
Aga her yere bak işte, bakabildiğin yerlere. Tabelalara da bak ama yani.
O zaman havuzun başında
Aga buradaki tablolara bakma, oradakilere bakma. Aga acaba bu kitapta mı yazıyor?
Bakıyor mu?
Yok. Yani bu kitapta da.
Allah. Aga ses yaptım. Aga ses yaptım. Koyacağım, koyacağım, ses yaptım. <laughs> Geliyor mu?
Aga gel şuraya eğil.
Bir dakika, geliyor mu? Gelmiyor ki bu. Arkadaşlar hiçbir katta yok ki.
En aşağı katta olamaz mı aga? Aga yok, biz bulamayacağız kodu. Aga silahla ateş mi edeyim illa şeylere?
Nelere?
Tablolara ya.
Silah sende mi?
Hı hı. Şu an daha yeni aldım.
Neyleri ateş edeceğim?
Tablolara illa silahla ateş mi edeyim ya? Ne yapayım artık oyun.
Ya onunla alakası bile yok aga.
Murat abi tabii.
Ya burada anla.
Beğendiniz de yanmayacaksınız siz. İki günlük yani. İki günlük.
Çektiği iyi oluyor.
Aga odalardan çıkıyor şu an. Zaten yavaş yavaş kritik kritik geliyor. Aga yok. Şifre
Arkadaşlar oyunda şifre diye bir şey yok.
Ben diyeceğim.
Aga.
Ee, geldi bir yirmi dakikada.
Reklam izle, reklam izlesek desem reklam da izleyemeyiz ki.
Değil mi? Videodayız yani.
Yani.
Arkadaşlar bir reklam izlesek mi ya?
Bence reklam izleyek. Aga geldi geldi geldi. Aga ben gideceğim. Aga dene. Aga mal mal iş yapma.
Aga olmadı.
Aga.
Aga sen neredesin?
Reklam izle, reklam izle. Aga yirmi dakika olacak hadi.
Arkadaşlar bir tane reklam izliyoruz tamam.
Seninki kaç dakika?
Benimki yirmi dakika. Başlat başlat. Aga durdurma.
Aga boşuna reklam izliyoruz ya.
Aga tam süresinde olsun, mal mısın?
Aga dur.
Aga ooo. Biz hızlı bitirme mi yapıyoruz?
Devam arkadaşlar.
Video durdurma mı? Evet, otuz saniyedir mal mal reklamlara bakıyoruz.
Hadi söyle şifreyi. Nerede?
otuz iki metre uzakta diyor. Aga sen kodu yazmaya dur.
Aga şu an adam geldi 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 geldi.
Aga bu tabloda. otuz dokuz, otuz dört, otuz sekiz.
otuz dokuz, otuz dört, otuz sekiz. Tamam ben bunu kendime çekiyorum.
Aga bana geldi. Aga yaz hemen. Aga yaz.
Neydi şifre?
otuz dokuz, otuz dört, üç, dokuz, otuz dört,
otuz dokuz, otuz dört.
otuz sekiz. Aga üçü beş kere aga. Heh. Aga koşuyorum koşuyorum.
Aga benim şeylerim bitti mi ya?
Aga sıfır yazar inşallah. Sıfır aga, senin daha sıfır. Aga arkadaşlar Hüseyin yenildi. Ben de kapıyı açtım ve bitti.
Ben kapadık.
Evet arkadaşlar hadi bu kadar da yirmi bir dakika. Yani bir sonrakinde daha az yapacağız şey. Bir sonrakinde on beş dakikaya yapıştıracağız.
Ben belki bu videoyu paylaşabilirim, bilmiyorum.
Evet arkadaşlar video bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bizi çok seviyorum. Bay bay.